Türkiye'yi bana iki kelimeyle tarif et deseler cevabım çelişkiler ülkesi olurdu. Çünkü gerçekten dünyanın en yaman çelişkilerinin yaşandığı bir ülke olduk. Daha önceki çözüm sürecini hatırlarsınız. Orada Habur sınırında kurulan çadır mahkemeleri vardı ve pişmanlık yasasından yararlanmak isteyen P K K'lılara soruyorlardı. Bugüne kadar yaptığın terör eylemleri için pişman mısın diye. Onlar da yok hayır pişman değiliz diyorlardı. Fakat buna rağmen değerli savcılarımız, hakimlerimiz yok yok sen pişmansın deyip bu yasadan faydalandırıyorlardı teröristleri. O sürecin sonunu biliyorsunuz. Tam sekiz yüz yetmiş dört şehidimize mal olan Hendek operasyonu ile bitti. Peki akıllandık mı? Ders çıkardık mı bunlardan? Maalesef evet diyemiyoruz. Çünkü şu anda da bize açıkladıkları P K K kayıtsız, şartsız, pazarlıksız kendini feshedecek, silahlarını imha edecek ve örgütün bütün unsurları bu çağrıya ayak uyduracak dedikleri halde şu anda P Y D Y P G denilen P K K'nın en güçlü kolu Suriye'deki ayağı biz, e, herhangi bir şekilde silah bırakmayı düşünmüyoruz diyorlar. DEM Parti de bunları tasdikliyor. Herhangi bir şekilde aksini beyan etmiyorlar. Peki bütün bunlara rağmen bu meclisteki Terörsüz Türkiye Komisyonu ne anlama geliyor? Hani P K K silah bıraktı mı ki siz böyle bir komisyon topluyorsunuz? Daha da komik olan DEM bu Terörsüz Türkiye Komisyonu'nun adına itiraz etmiş ve Türkiye'nin en milliyetçi partisi M H P'nin Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız hemen emredersiniz demiş. Adını değiştirdiler Kardeşlik ve Dayanışma Komisyonu diye. Hepimizin bildiği gibi Türkiye'nin neredeyse yarısı yangın yerine dönmüşken, ormanlarımız küle çevrilmişken toplanmayan meclisimiz terör komisyonuna üye vermek için hepsi sıraya girdiler. Buradan başta C H P olmak üzere o komisyona üye veren, bu ihanet sürecine destek olan bütün partilerin genel başkanlarını, milletvekillerini kınıyorum. Yazıklar olsun. Görüyorsunuz işte bu yüzden diyoruz ki C H P işgal altında, ana muhalefet işgal altında diye. Ama sanmayın ki bunlar sizin yanınıza kar kalacak. Bu millet seçim zamanı bunların hesabını size teker teker soracak. Gün ola, harman ola. Kalın sağlıcakla.